Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğuş. Bu videoda sizlerle birlikte Ocak ayı içerisinde olmuş olan anime ve manga haberleriyle sizlerle olacağım. Video dakikalara, bölümlere ayrılmış bir şekilde oluyor zaten. İstediğiniz konuyu atlayabilirsiniz. Bu videodaki içerikler genel olarak Türkiye'deki olmuş olan manga haberleriyle birlikte globalde benim ilgimi çeken veya sizin de çekebileceğini düşündüğüm haberleri kapsıyor. Şimdi ilk olarak Türkiye'deki manga haberleriyle başlayabiliriz. İlk sırada gerekli şeyler var. Kendilerinin bir zam olayı oldu. Bu videoda birkaç farklı yayın zam olayı var. Onlardan bahsedeceğim. Çok hoşuma gitmeyen bir durum ama maalesef ekonomimiz iyi değil ve bunlarla karşılaşıyoruz açıkçası. İlk olay BKM Kitap ve Kitap Yurdu ya da Kitap Sepeti olması lazım. BKM artı bu ikisinden birinde mangalar zamlandı niyeyse. Ve insanlar da tamam zam net geldi artık dediği anda gerekli şeylerin Instagram postlarına yorum yazmaya başladılar. İşte zam gelince mi yayınları tanıtıyorsunuz veya çıkardığınızı söylüyorsunuz gibisinden söylemler vardı. Gerekli şeylerde tabii ki öyle bir şey yok. Biz herhangi bir zam haberi yaptık mı? Size bakın sitemizde herhangi bir zam yok gibi söylemlerde bulundular. Tam olarak kelimesi kelimesine böyle olmasa da buna çıkan kelimeler yazdılar. Bundan bir 2-3 gün sonrasında ise zam çat diye geldi. Yani bu tabii ki olan bir şeydi, beklediğimiz bir şeydi. Yayın evi bundan önceki senelerde de benzer zam durumlarında aynısını yapmıştı. Direkt habersiz bir şekilde zam yapıyorlar. Şaşırdık mı? Ben gerekli şeylerin habersiz yapmasını bekliyordum zaten ama beni şaşırtan şey burada başka yayın evleri vardı. O yayın evleri gelince söyleyeceğim kendileri için neden şaşırdığımı. Çünkü beklemediğim bir şekilde yaptılar bunu. Bu bilgi nasıl sızıyor derseniz yayın evleri önceden biz işte zam yapacağız güncelleyin gibisinden liste atıyor. Şu tarihten itibaren geçerli şeklinde. Firmalar da direkt kafasına göre umursamadan zam yapabiliyor. Burada da keza benzer bir durum olmuş gibi görünüyor. Her ne kadar Kitap Yurdu'da Kitap Sepeti hangisi hatırlamıyorum, fiyatları geri çekse de sonrasında akabinde tekrar zamladı. Çünkü gerekli şeyler kendi sitesine zamladı. Madem ortaya çıktı niye yorumlarda yalanlıyorsunuz? Çok hoş bir hareket mi? Size kalmış. Bence hoş bir hareket değil tabii ki. Burada yayın evinin okuyucularına ne kadar değer vermiş olduğunu da görmüş olduk. Her ne kadar gerekli şeyleri sayıp sevsek de, saygı duysak da yaptığı işlerden dolayı bu tarz şeyler de sınıfta kalabiliyor açıkçası. En azından son birkaç yılda buna çokça kez tanık olduk. Baskı konularındaki gidişatları da ortada. Umarım çeki düzen verilir diyeyim yani, çok diyecek bir şey yok. Şimdi burada çıkan ve yakında diye duyurulan serilere bakacağız. Çıkmış olan 3 tane içerik var. İblis 11, Bleach 39, Vaat Edilmiş Joker 12. ciltleri. Bunlar satışta alabiliyorsunuz şu an. Bu videoyu çektiğim an itibariyle yani 1 Ocak 31 Şubat aralığında bu birazdan sayacağım ciltler yakında diye duyurulmuştu. Satışa çıktıysa bilgim yok. Alta bir yere güncelleme geçerim eğer satışa çıktıysa. Neydi bunlar? Ev Erkeğin Yolu 9, Kara Kahya 18, One Piece 51 ve Noragami 20 şeklinde.
Noragami'nin de bir 7-8 cildi kaldı. Bakalım nasıl bitirecekler, nasıl yapacaklar. Zamanla göreceğiz artık. Buradan Akılçelen Kurukafa kısmına geçelim. Akılçelen bu zam konusunda şaşırtan yayın evi oldu açıkçası. Bu az önce gerekli şeylerde yeri gelince söyleyeceğim dediğim yayın evi ta kendisi. Kendileri duyuru geçtiler, zam yapacağız şu tarihte. Eksikleriniz varsa giderin şeklinde. Bence çok güzel ve hoş bir hareket. En azından okuyucularına verdiği değer daha da arttı bence. Bu geçen sene yaptıkları bir şeydi ve geçen seneden beri bence ivme hep yukarı. Aşağı yönlü hiçbir hareketleri yok. Hem bastıkları iş olarak hem de sosyal medya tarafında okuyucularla iletişime geçmeleri oldukça başarılı, cidden takdir edilesi. Bendeki puanları gitgide arttı ve zirveye yakın olduklarını söyleyebilirim çok rahat bir şekilde. Akılçelen Kurukafa tarafında çıkan işler var. Bunlar ne diyeceksek? Fire Force'un 5. cildi, Horimiya 10, Güzel Çiçekler Zarafetle Açar serisi, bu geçen sene duyurdukları bir seriydi. Yakında diye diyorlardı ve sonunda satışa çıktı. Ve son olarak da Seraph of the End'in 27. cildi satışa çıkmış durumda. Şubat ayı içerisinde de yine yeni ciltler çıkacaktır. Yeni seri babında söylemiyorum bunu. Devam ciltleri olarak Vinland Saga, Kaguya-sama gibi serilerin devam cildi gelecek diye yorumlarda görmüştüm. Buradan Athica kısmına geçelim. Athica zam konusunda beni oldukça mutlu eden bir yayın eviydi. Bu fiyattan bağımsız tabii ki Akılçelen'de olan durumla aynısı. Kendileri Ocak ayının başlarında dediler ki biz Şubat 1 olduğunda zam yapmış olacağız. İnsanlar uzun bir süre tanımış oldular alacakları içeriklerde. Bu sadece Athica kısmında değil, kendileri destek yayınlarının alt grubu olduğuna kaynaklı tüm yayın grubundaki olan firmalara ait de bir şey oldu aslında. Ne var burada? Kara Karga var mesela. Onlar çizgi roman basıyor. Onlarda da aynı durum oldu. Okuyucularına verdikleri değer hoş. Bir senedir piyasada olmalarına rağmen çıkardıkları işler ve yaptıkları işler bence takdir edilesi. Athica tarafında dolu dolu bir bülten var. Ocak ayı olmasına rağmen güzel bir sayı var bence. Niye bunu dedim? Güzel sayıdan kastım. İki tane yeni seri aldılar. Bunları duyurdular ve bu serilerin biri animesiyle benim beğenimi oldukça toplamış olan bir seri. Kusuriya no Hitorigoto veya Eczacının Günlükleri diyebiliriz Türkçeleştirirsek. Nasıl bir çeviriyle çıkacak? Hepsi merak unsuru benim için. Ben birkaç ay içerisinde çıkmasını bekliyorum. Yanılmıyorsam bir de webcomic olması lazım çıkan diğer iş. TBAT mi öyle bir şeydi, kısaltması var. Baş harflerinden kısaltarak söylüyorlar genel olarak. Kendisi hakkında çok bir bilgim yok. Bilenler varsa yorum atsın, bilgilendirsin eğer sorusu olan varsa. Eğitim Kulesi'nin işte falancası serisinin üçüncüsü. Tower of God 4-5 ve Dövüş Tanrısı yani God of High School'un da 3. cildi çıktı. True Beauty 6 ve Who Made Me a Princess serisinde 3. cildi ön siparişi çıkmıştı bu videoyu hazırlarken ama belki de satıştadır şu an, tam bir bilgim yok ne zaman satışa çıkacağına dair ama bu hafta içerisinde çıkmıştır büyük ihtimalle. Şimdi gelelim Noblesse serisine. Ama Noblesse nasıl derseniz kendisi 2023 yılında attıkları ilk gönderiden beri takibimde olan bir şey ve masalarında görünce dedim aa süper. Sonunda okuduğum en uzun soluklu webtoon serisi basılı olarak çıkacak. Kendisi Hoş, güzel bir eserdir. Benim de merakla beklediğim işti ve yakında diye bir gönderi paylaştılar. Bunu geçen senenin sonlarında çıkacaklar şeklinde bir gönderilerinde bahsetmişlerdi zaten ama Şubat ayı içerisinde göreceğiz yüksek ihtimalle ve böyle bir süreçte görmek bence hoş. Geç olsun güç olmasın, bir yıl bekledik, birkaç ay daha bekleriz diyorum. Şimdi burada Athica kısmında bir eleştirim olacak. Bu editörlük veya dizgi mi dersiniz artık? O tarafa geçen bir yorum olacak. Çeviri veya balonlamayla alakalı olan problemler. Bu çeviride nasıl geliyor? Editör nasıl yapıyor? Bilgim yok. Belki denetlemeden geçmeden direkt matbaaya gidiyor, bilmiyorum ama normalde çevirmen onu yazdığında editörün o baloncuğun içine düzgün bir şekilde yerleştirmesi gerekiyor ama ilk ciltlerden beri olan bir şey. Bu ben Trace serisini aktif okuduğumdan kaynaklı gördüğüm bir şey bu. Trace serisinde bol bol var. Onun dışında efekt kısımlarında çok hoş olmayan durumlar var. Trace serisinde ben bunu Instagram'da birkaç kez paylaştım. Kendilerine yazdığımda da umursamamışlardı. Bu Trace incelemesinde de duruyor zaten hala. Efektleri birkaç farklı şekilde yapabilirsiniz. Ya bu yazıları, yani Japonca harfleri silerek, yani kanjileri oraya yerelleştirilmiş bir şekilde yazarsınız. Veya olduğu gibi bırakıp altına ufak bir not düşersiniz. Size bunu yerel değil yabancı bir firmadan göstereceğim. Direkt farklılık olmasın diye, yanlış anlaşılmasın, bu yayın evi yapıyormuş diye düşünmeyin Türkiye bakımından. Direkt İngilizce kaynaklı bir yayın evinden göstereceğim. Mesela bir panelimizde şurada görüyorsunuz değil mi? Blam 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 diye etrafa yazmışlar mesela. Şimdi farklı bir tane panel daha göstereyim sizlere. Bu panelde bir tane burada var, bir tane burada var. Farklı farklı yazıyor yine. Bu tarzda kullanımlar çok gördüğümüz ve aslında olması gereken de bu şekilde. Bu başarılı bir editörlük örneği olduğu için size bunu gösterdim. Neredeyse çoğu yayın evinde bu problemi görüyorum. Çok hoş bir durum değil bence. Yakınımda gerekli şeyler vardı. Ondan da bir bakalım. Mesela onlar nasıl yapmış? Efektin yanına yine efektli bir şekilde yazmışlar bu olayı. Direkt olduğu gibi yazmamışlar. Şimdi Athica tarafında bakalım. Onlar nasıl yapmış? Şimdi mesela size bir sayfa göstereceğim. Burada birden fazla problem var mesela. Bakalım ben söylemeden siz bulabilecek misiniz? Burada bir 5-10 saniye kadar bir süre tutacağım. Ekstradan dondurabilirsiniz tabii ki. Şimdi ilk olarak bu tarafta bakın. Burada o efekt veya SFX diyebileceğiniz şey endişeli manasını taşıyor demek ki. Ama burada ne var bakalım? Bunu normal bizim konuşma balonumuzun içine yerleştirmişler. Bir diğer problemimiz mesela ne? Şurada. Göreceğiniz üzere SFX'lerde, yani bu efektlerde olan problemleri, olan yazıları tamam kaldırmıyorsunuz ama düz bir şekilde manganın baloncuklarıyla aynı şekilde yazamazsınız. Bu hoş değil. Hoş da durmuyor zaten.
Okurken de sıkıntı çıkarabiliyor. Bunun efekt olduğunu ben anlamıyorum belki. Burada belirtmen gerekiyor bunun ne olduğuna dair. Bu mangada birden çok problem var tabii ki. Başka ciltlerde de var. Mesela başka bir tanesini göstereyim. Ben bunu attığımda herhangi bir dönüş de olmamış. Yine yüksek ihtimal olmayacak ama en azından siz izleyenler böyle bir problem var. Bunu görmüş olun. Bu bölümde zaten Athica'dan bağımsız bir şekilde bölüp koymuşumdur. Oradan izleyenler izlemiştir. Mesela bakın burada numaralandırılmış bir şey var ama buradaki bir notu duruyor. Bu büyük ihtimal Japoncasında olan bir şeydi ve temizlememişler mesela. Bu gibi birçok problem var dediğim gibi. Videoyu daha uzatmanın manası yok. Buradan diğer yayın evimize geçebiliriz. Olan haberler ufak çaplı, bunları birleştirerek söyleyeceğim sizlere. Yani her yayın evinde bir iki tane olay olmuş demektir bu. Beta Bio tarafında Twisted Wonderland serisinin ilk iki cildi satışa çıktı. Meraklısına duyurulur. Benim çok ilgimle alakamın olmadığı bir seri. Yol Gezer yayınlarında Rooster Fighter'ın ikinci cildinin matbaadan geldi tarzında bir Reels ya da hikaye paylaşılmıştı. Onun notunu almışım. Kayıp Kıta tarafında yeni ciltlerin çıkması ve bir adet de seri duyurusu var. Blend S diye bir manga serisi gelecekmiş. Kendisini birkaç kez görsel olarak gördüğüm bildiğim bir seri. İzleyip tüketmedim. Okumadım da aynı şekilde. Gelince bakarız. Duruma göre hareket edilir. Yeni Geçit, Siren Gelim ikinci ciltleri satışa çıktı. Aynı şekilde Sihirli Kız sitesinin de ilk cildi satışta. Marmara Çizgi tarafında yeni bir seri duyurusu var. Çok sürpriz bir şekilde çıktı. İki cilt kadar ve devamı olmayan bir şey. Direkt bitmiş bir şekilde okuyabilirsiniz. Küçük bir aşk hikayesi mangası. Kendisiyle alakalı yorumlarımı okuyunca yaparım sizlere. Deniz'in Çocukları'nın ikinci cildi, Zombie'nin 6. cildi satışa çıktı. Ve son olarak Dövüş Sınıfı 3'ün de ikinci cildi satışta. Meraklısına duyurulur. Burada bir Monster'ın 6. cildi son okuma gibi bir şey yapılıyor herhalde. Ona dair bir gönderi paylaşıldı. Unutmazsam şuraya bir yere koyarım. Yükleniyor şeklinde diye okuması yapılıyor veya matbaa süreci başladı. Net bir bilgi vermemişler. Umarım yakın vadede görürüz. Son yayın evimize geçebiliriz. Burada Uykulu Kahve bizlerle olacak. Kendilerinin iki tane serileri vardı bileceğiniz üzere ve bunların ikinci ciltleri satışa çıktı ve üçüncü ciltleri de son okuması yapılıp matbaa işlemlerinde diye bir paylaşım yapmışlardı. Seri tamamlanmış diyebiliriz. Ben bu videoyu çektiğimde henüz çıkmamış olsa da belki siz izlediğiniz tarihte satışa çıkmıştır. Bir de seri duyurumuz var burada. Benim çok bilmediğim, beklemediğim bir işti açıkçası. Yine sürpriz bir iş oldu. Çok uzun bir ismi var. Buraya ekrana bir yere getiririm. Onda çıktığında değerlendiririz aynı şekilde. Şimdi buradan globalde olan anime haberlerine geçebiliriz. Burada benim mutlu olduğum haberler dışında çok mutsuz olduğum işler de oldu açıkçası. Niye dediğim olaylar oldu. Onların ilk başında live action'lardan biri olan Oshi no Ko. Niye live action yapıyorsunuz kardeşim? Sıkıldım artık. Tam One Piece son zamanlarda tutmuş olan bir live action ama öncesindeki işlerin neredeyse tamamı fiyasko ve rezil. Bakalım burada nasıl bir iş olacak? Nasıl yapacaklar? Ben merakla bekliyorum. İzler miyim? Muamma ama Çıktığında yorum yaparız. Bir diğer haberimiz Tate no Yusha'nın 4. sezonu. Bu beklendik bir şeydi. Çok şaşırmadım açıkçası. Serinin ilk sezonundan sonra temposal ve hikayesel olarak biraz düşüş olsa da tabii ki çıkınca değerlendireceğiz, izleyeceğiz. Gelelim üzücü habere. Zaten temposu biraz düşük, çalkantı olan işlerden biri olan Noragami'nin finali gelmiş oldu. 27. cilt ile tamamlandı seri. Tadında mı değil mi size kalmış artık. En azından Türkçe'de çok eksiğimiz yok. 20 yakında dendi. 7 cildimiz kalıyor yaklaşık olarak. Bakalım ne zaman bitecek, nasıl bitecek merakla bekliyorum onu da. Manga tamamlanmadığı için düşük tempoyla okuyordum. Belki tamamlandı diye yayın evi arttırır temposunu. Ben de tempomu yukarı çekerim. Zamanla göreceğiz. Bir diğer biten seri haberimiz ise Call of the Night. Yani namı diğer Yofukashi no Uta. Benim animesiyle tanıdığım bir işti kendisi. Hem atmosferi hem hikayesiyle çok beğenimi kazanmış bir işti. Hazır bitmişken mangasına bir baştan başlayayım diyorum. Animesini es geçip direkt en baştan başlayacağım. Çünkü atlanan sahne veya bölüm olabiliyor ister istemez. Ve keyifli bir okuma yapabilirim. En azından listemde biraz üste çıkmış durumda şu an tamamlanmasından ötürü. Kendisi 20 ciltten oluşuyor. Çok sürmez okumamda. Eğer telefonu okuyacak olsam çok kısa sürede bitirebilirim. Çok abartmadan 3-4 güne 5 güne yayabileceğim bir cilt sayısına sahip kendisi. Bir diğer anime haberimiz ise şu. Dorohedoro serisinin ikinci sezonu sonunda geliyor. Ben de çok beklemiş bir işti. İlk sezonu tam 4 sene oldu neredeyse. Yani geç kalınmış güzel bir hamle olarak değerlendirmek lazım. Ülkemizde de mangası Türkçe olarak gelecek. Belki de buna istinaden bir duyum mu aldılar veya cidden biz bu seriyi alalım, böyle bir seri ülkede yok, kaliteli mi oldu gibisinden bir düşünceyle de girmiş olabilirler. Çıkınca göreceğiz nasıl olacak, nasıl bir iş bizlerle birlikte zaman gösterecek. Şimdi burada benim ilgim olmadı ama aranızda bunları okuyan bilenlerin olduğundan kaynaklı aldığım bir haber var. Ten Count mangası var. Kendisi BL bir seri, yani Boys Love içeren bir içerik. Animesi iptal olmuş. Benim ilgim yok dediğim gibi ama ilgisi olanlar adına üzüldüm. Bildiğim kadarıyla popüler ve oldukça kişinin beğenisini kazanmış bir iş. Geçmiş olsun demekten başka bir şey gelmiyor elimden. Şimdi burada uzun süredir bekleyenlerinin olduğunu bildiğim bir iş var. Monogatari serisinin anime uyarlaması gelecek. Sevenlerin beklediği bir iş diye biliyorum. Buraya ismini, cismini, <laughs> resmini eklemişimdir. Hayırlısı olsun diyeyim onun için de. Globaldeki anime ve manga haberlerimiz bu şekildeydi. Buradan benim tükettiğim ve izlediğim içeriklerden yorumlarımı sizlere aktaracağım. İlk kısımda anime ile başlamak istiyorum. Burada güncel sezon biliyorsunuz bitmişti ve bir rahatlama yaşamıştım. Hazır bu olmuşken de beklettiğim ve okumak istediğim serileri okuyup izleyeyim dedim. Ama ben dayanamayıp günceldeki serilerimi yine biraz daha arttırdım. Ama bu sefer öyle haftalık takiplik olacak bir iş yok. Kendimi zorlamadan akışına bırakacağım. Canım istediğinde keyfime göre izleyeceğim. Birden 4-5 bölüm, 3 bölüm izleyebilirim. Tabii ki haftalık takip ettiğim olacak ama artık akışına, keyfine bıraktım bu sezonluk. Geçen sezon yorulması bana yetti açıkçası. Bu vesileyle ne izledim? Hazır kendimi rahatlatmışken uzun süredir beklediğim işler vardı. Bunların tepesinde Edens Zero var. Kendisi geçen sezon bitti. İzleyecektim ama izleyemedim. Bu Problemli sezon çıktı bildiğiniz üzere. Çok fazla seri içerik tüketmekten kaynaklı. Filmi de vardı öncesinde çıkan. Ben filmiyle birlikte ikinci sezonunu izledim. İlk sezona göre daha brutal bir yapısı vardı. Daha da sağlam bir akış içerisindeydi hikaye. Genele baktığımda beğendiğim bir iş oldu. Fairy Tail serisinden mangakayı bilenler için size şöyle söyleyeyim. Mangakanın kalemi kuvvetlenmiş, daha da güçlü, daha sağlam hikaye yazmaya başlamış. En azından bunu 3-4 bölüm için çok rahat rahat söyleyebilirim. Bir diğer iş ise beklettim. Bunu yıllardır bekletiyorum. Bu yeni olan bir şey değil. Mahojin Guru Guru diye bir anime serisi vardı. Belki komedi ve parodi animesi izleyenler görmüştür. Totalde 24 bölüm olan bir iş ve benim yaklaşık olarak 7-8 bölümüm kaldı ve izlediğim kadarıyla oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Niye beklettiğimi anlamadığım işlerden biri oldu. Kendisi parodi ve komedi animeleri arasında oldukça önemli bir yer hak eden işlerden birisi. Gerekli ilgiyi görmediğini düşünüyorum. Ben izlerken keyif aldım, eğlendim. En azından ben fark edip izleyebildim. Aranızda da bu türü sevenler varsa bakıp değerlendirip şans verebilir kendileri. Geçen sezonlardan kalan Zom 100 vardı. Bu 3 bölüm kalmıştı bildiğiniz üzere ve bir türlü çıkmıyordu ve yılbaşı <laughs> zamanı çıktı kendisi. Ben de çıkınca izledim ama çok akmadı açıkçası. Çok beklediğim gibi olmadı. Belki yakın zamanda mangasını okumamdan kaynaklı ama çok beklenti yüksek tutmakta fayda yoktu. En azından son 3 bölüm genelinde. Ben Yu-Gi-Oh'yu seviyorum. Belki bilenleriniz vardır. Benim çocukluğumdan beri sevdiğim bir iş kendisi. Aşkım ara ara depreşir ve izlerim 3-5 bölüm, 10 bölüm şeklinde. Yine bayağıdır izlemememden kaynaklı tabii ki bir depreşme oldu ve yaklaşık 15 bölüm kadar izledim. O beni bir süre götürür. Bakalım diğer tepkime, his, arzu ne zaman olacak zaman gösterir. Bir diğer beklettiğim seri ise Ousama Ranking serisini bilenleriniz vardır. Videolarımda denk gelmiş olma ihtimali çok yüksek. Bunun yan hikayesi vardı. Geçen sene içerisinde çıkmıştı ve benim tamamlanmasını beklettiğim, akabinde izlemeye çok elimi gitmediği işlerden biriydi. Onu izliyorum. Yaklaşık 3-5 bölüm civarında izledim. Seri içerisinde olan olaylara değinerek kronolojisi olmadan olan olayları anlatıyor bize. Geçmişe gidiyor. Olan olaylar içerisindeki zaman atlaması diyebileceğiniz olan sahnelerde ek yan hikayeler yapmışlar. Onun üzerinden giden bir akışı var. Ortalama civarda bir iş olduğunu söyleyebilirim. Seriyi sevenlerin keyif alabileceği bir iş. Niye beklettim dediğim tarzda bir şey olmadı. Bekletmemde abes bir durum yokmuş. Çok acele edilmesi gereken bir iş değil. Son olarak da Burn the Witch'in 0.8 nolu bir animesi çıktı. Bunu genel anime sezonları kısmında da değinirim ama hazır izlemişken üzerine sıcak sıcak konuşmak istiyorum. Okuduğum kadarıyla aynı olan bir işti. Yani çok aşırı bir farklılık yoktu. Animasyon kalitesi olarak da Bleach'in son sezonlarıyla kıyaslarsak hemen hemen aynıydı diyebilirim. Burada ufak bir Dragon Ball göndermesi oldu. Hoşuma gitti, o tatlıydı. Zaten kısa bir bölüm. Üzerine çok konuşmalık bir şey yok ekstra. Şimdi buradan manga kısmına geçelim. Manga kısmında ise Black Clover'ın yeni bölümü sonunda çıktı. Bilmeyenler için söyleyeyim, kendisi dergi değiştirdi ve 3 aylık bir periyotta çıkıyor şu an. Yani yılda 4-5 bölüm civarını düşünebilirsiniz. Yani bu kadar uzun süre beklememizin üstüne böyle bir bölüm çıkması beni üzdü açıkçası. Bölümün doluluk oranı beni tatmin etmedi. Çok kısa bölümde yapılmış ve hikayesi de çok aşırı dolu dolu değildi. Çok akış yoktu ekstra. Umarım bir dahaki ciltlerde tamamlarlar. Zaten manga finale yaklaştığı gibi bir şey final yaparlar diye düşünüyorum bu ark bittikten sonra.
Hayırlısı olsun diyeyim kısaca. Normal videosu gelenlerden bahsetmiyorum zaten, mangalardan. Onları okuyorum, içeriği geliyor. Film kısmına geçmek istiyorum. Film kısmında kendisi ülkemizde sinemalara gelmiş olan bir iş. Suikast Treni veya İngilizce'de Bullet Train. Çok üstüne düşerek izlemelik bir film değil kendisi. Mizahı belli. Herkese hitap edecek bir mizahı yok. Çıtır çerez bir film diyebilirim. Keyifli ve komik anları vardı ama genel bir puan vermem gerekirse 10 üzerinden 7'lik bir iş kendisi. O tarz serilere merakı olanlar bakabilir. Biraz absürt sahneleri barındıran, absürt sahnelerin çok olduğu bir iş kendisi. Ve son olarak dizi kısmına geçelim. Bunu Instagram'da göre göre izledim. Hadi bari açıp Gain'den izleyeyim dediğim bir iş oldu kendisi. Mahsun J diye belki birçoğunuz görüp izlemiştir sahnelerini. Herkese hitap edecek iş değil bu da tabii ki ama genel olarak mizahı belli olan bir kişi zaten ana karakter. Instagram'da yaptığı ve yıllardır yaptığı içeriklerden biraz fikir sahibi olabilirsiniz. Aynı minvalde akışı olan bir iş. Tabii ki kendi hayatını anlatmıyor. Burada kurguladığı bir karakter üzerinden bir akışı var. Bu kelimeler uygun mu, uygunsuz mu bilmediğim için söylemeyeceğim. O yüzden merak edenler bakabilir. Fena olmayan güzel bir komedisi vardı. Öyle bu da Bullet Train gibi çıtır çerezlik takip edilecek bir iş. Son yıllara baktığımızda komedi furyasının artmasıyla birlikte bu tarz bir iş çıkması beklenmedik değildi. Onlarla kıyaslayacak olursam bir tık zayıf kalıyor ister istemez. Ama bu zayıflık 10'dan 5'e kadar değil tabii ki. 1-1,5 puanlık bir zayıflık olarak düşünebilirsiniz. Merak olanlar açıp izleyebilir. Şu an 2 bölüm kadar çıkmıştı benim izlediğim tarihte. Daha henüz bir ekstra bölümü olmadı. Merak edenler bittiğinde de izleyebilir. Genel olarak yorumlarım bu şekildeydi. Dolu dolu bir video oldu. Üzerine hem konuşmalık işlerin olmasıyla birlikte hem yayın evleri ve editörlük kısmına da biraz değinmiş olduk. Burada problemi gördünüz aslında. Ne kadar temiz iş yapılabiliyor, daha da yapılabilirmiş kısmına biraz giriş yapmış olduk en azından. Umarım düzelirler ama çok düzeleceklerine dair bir inancım pek yok. Umarım yanılırım ve daha güzel işleri görmüş oluruz. İzlediğim, tükettiğim şeyler de az önce anlattığım kadardı. Bakalım bir dahaki ay ne olacak? Nasıl bir süreç izlenecek? Ben bu kadar şey izleyebilecek miyim? Okuyabilecek miyim? Hepsi biraz merak unsuru. Videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Teşekkür eder. İyi günler dilerim.